Bölümünde kısa bir sohbet var. Resulullah
Sayın Bakanım, bu delikanlı da. Ya amcaoğlu nerede kaldı ya?
Amcaoğlu nerede kaldın ya?
Bakıyoruz. Canım bu tarafa bir gel. Bir dakika. Biraz daha. Çekin, çekin. Bakmıyor hiç. Şimdi geç. Geç koş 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 koş.
Gel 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 beraber.
Ha. Evet, buraya bakıyorsun. Bana bak. Evet, evet.
Pardon. Şöyle buyurun.
Dayı baba iyi.
Temas yapacağım şimdi. Başkan bana geç lan. Hristiyan beş ailenin çocukları e, kirvelini yapıyorsunuz. Onlar sünnet oldu. E, ilk kez sanırım bir Hristiyan ailenin Müslüman oluşundan kirvelet yapmış oldunuz. E, aynı zamanda Milli ailesinin torunları, neler söyleyeceksiniz? Görüşleriniz.
Ee, aslında bugün Milli ailesi hepimizi bir araya getirdi ve gerek çocuklarının gerekse torunlarının sünneti vesilesiyle hep beraberiz. Ee, sünnet e, bir sünnet adeti olarak önemli ama diğer açıdan da Peygamberimizin bize örnek olarak davranışları ve mutlaka uygulamamız gereken bir de e, bizatihi Peygamberimizin yaşantısını aksettiren sünnet var. Bugün ikisini birlikte e, yaşıyoruz ve e, Gerek Moldova'dan gerekse işte Milli ailesinin çocukları hep beraber torunları e, sünnet oluyorlar. İslam'ın en güzel bir adetini, İslam'ın en güzel bir geleneğini, İslam'ın güzel bir sünnetini hep birlikte dostlarla birlikte yerine getiriyoruz.
Efendim otuz iki yıl sonra Türkiye'ye geri döndünüz ve dönüşünüzden kısa süre sonra da hem çocuklarınız hem Moldavya'da beş çocuğun, Hristiyan ailesi çocuğun sünnetini üstlendiniz. Devlet Bakanı aynı zamanda size kirvelik yaptı. Duygularınızı alabilir miyiz?
Şimdi otuz iki sene yurt dışında kaldığımda zamanımın büyük, büyük bir kısmını e, Müslümanlığa verdim. Müslümanlığın güzelliklerini anlatmaya verdim. Oradaki hocalarla, oradaki alimlerle, din temsilcileriyle dost oldum, arkadaş oldum. Derken işte Moldova'da bu ailelerle tanışmalarımız oldu. Hocaların sayesinde, hocaların bilgileri doğrultusunda. Mehmet Hoca ve Mustafa Hoca, onlar ikisi Moldova'nın sorumlularındandır. Birisi burada Sayın Hocam. Biz bu çocuklarımız sünnetini düşünürken kendi aramızda konuştuk. Dedik ki orada babaları, anneleri Müslüman olmayan çocuklar var. O çocuklar da bizim kurslarımızda dini eğitim görüyorlar. Ee, Müslüman olmuşlar. Müslüman olduktan sonra bunların sünnetleri artık sünnet oluyor. Çocuklarımla beraber, onlar da benim çocuklarımdır. Hatta çocuklarımdan daha kıymetlidir. Bunu tüm kalbimle söylüyorum. Sağ olsun hocalarım da beni kırmadılar. Evet yapalım, getirelim. Zaten bu iş de onların işi. Bu işten başka yaptıkları bir şey yok. Dolayısıyla bunları böyle getirirken zaten ben geldiğimde Sayın Faruk Çelik'le ve Hüseyin Çelik'le benim bir köy sorunundan dolayı onlarla tanışmışım, sağ olsunlar. Bana sahiplendiler, bana inandılar, bana güvendiler, hakkın yanında durdular. Ben de buna karşılık ne yapabilirim? Kendilerine dua ediyorum. Bir dedim çocuklarımı bunların peşinde sünnet edeceğim. O niyetle Allahu Teala da kısmet etti. Bugün hepinizin gördüğü gibi bu sünnet iyi bir şekilde e, güzel bir merasimle, ilahilerle, e, hocalarımın sayesinde sünneti bitirmiş olduk. Başka sorunuz varsa alayım.
Kaç para çocuklarınızın e, sanırım biri sizin de torunlarınız var.
İki oğlum.
İki oğlunuz ve torunlar var.
Yani bir iki oğlum, bir de bir torunum var. Yani oğlumun oğlu. Baba tarafından ben onun şeyi, e, dedesi oluyorum. Benim e, büyük oğlum Sayın Bakan Faruk Çelik'in peşinde sünnet oldu. Küçük oğlum da Sayın Hüseyin Çelik'in peşinde. E, torunum da e, Şiar, çok sevdiğim Şiar Kara'nın peşinde sünnet ettik.
Peki efendim, siz bundan bir yıl önce e, Türkiye'de bir çözüm sürecinin başarılı olacağını söylemiştiniz. Bugün de silahlar sustu. E, P K K e, Türkiye'den çekiliyor. E, otuz iki yıl önce siz bunları hayal ediyor muydunuz? Bugün Türkiye'deki bu manzara nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi hep şöyle düşünüyorduk, yani Türkiye'nin başına iyi bir iktidar olursa, imanlı, Türkiye'yi seven bir iktidar olursa bugünleri göreceğimizi biliyorduk. Ama eskileri sonuna kadar işin başında olsaydı bunu hayal bile etmezdik. Yani artık geri dönüşümüz yok. Tek ümidimiz, şeyimiz inşallah diyorduk. E, halkını, milletini imanlı bir iktidar, işin başına cesur bir iktidar gelirse bu iş e, daha iyi bir şekilde çözüleceğine inanıyorduk. Ve Allah'a çok şükür Rabbim bugünleri de bize gösterdi.
Peki Gezi olayları nasıl değerlendiriyorsunuz? Taksim'de olaylar falan devam ediyor.
Şimdi yıllardır, yani ben altmış bir yaşındayım. on beş yaştan sonra siyasetle tanıştım. Türkiye'yi biraz kendi bölgemde Siverek'ten Türkiye'yi izlemeye çalıştım. Ee, Türkiye hep Ergenekoncuların elindeydi. Ee, yeraltı devletin elindeydi. Ee, bunlar Türkiye'yi rahatsız etmek için, küçültmek için çabalarını, yaptıklarını hepimiz biliyorduk. Onlar gittikten sonra P K K ile aynı süreç yürütüldü. Ee, şimdi P K K ortada yok. Silah, P K K silahı bırakmış. Ergenekon da içeride. E bu Gezi Parkı dolayısıyla yani şimdi bu işte üç ağaç için veya bilmiyorum işte çevreciler için alakası yok. Yani daha önce ne yapıldıysa bu da onun devamıdır ve durmayacak. Yani bunlar yeminlidirler, kararlıdırlar. Yani iktidarları ellerinden alınmış, kudurmuşlar. E, durum bundan ibarettir. Hepimiz el ele verirsek, birleşirsek, dua edersek bunlar Türkiye'de yüzde beşi, yüzde onundan fazlası değil. Anlıyor musun? Yani bunların üstesinden Türkiye gelir diye düşünüyorum.